İsrail, Siyonist, soykırımcı ve katildir. 1948'den bu yana İsrail, masumlara ve mazlumlara zulmederek, onları katlederek, sömürerek ve zorbalık yaparak sözde bir terör devleti kurmuş ve günümüze kadar daha da güçlenmiştir. Sözde İsrail terör devletinin yaptığı zorbalık ve zalimlikleri dünya kamuoyunun gözü önünde gerçekleşmektedir. Dahası, Siyonist İsrail'in arkasında küresel bir güç bulunmakta ve bu gücün ana aktörleri Amerika ve Avrupa'dır. Özellikle Amerika ve İngiltere, Siyonist İsrail'i doğrudan ve dolaylı olarak desteklemektedir. Bununla birlikte bu desteğin çatısını da Haçlı Birliği oluşturmaktadır. İsrail'in sonunu getirecek ve arkasında bulunan güç birliğinin, yani Haçlı Birliği'nin karşısında bulunacak güç ise İslam ve Ümmet Birliği'dir. Bu yüzden nasıl ki papalık makamı ve papa Haçlı Birliği'ni bir arada tutuyorsa, İslam ve Ümmet Birliği'ni bir arada tutacak olan da hilafet makamı ve halife olacaktır. Er ya da geç İslam ve Ümmet Birliği, hilafet makamı çatısı altında ve halifenin liderliğinde Allah'ın izniyle sağlanacaktır. Ne zaman ki bu İslam ve Ümmet Birliği sağlanırsa, o zaman haç ile hilalin savaşı da kaçınılmaz olacaktır. Bu savaşın seferi İslam ve Ümmet Birliği'ne, zaferi ise Yüce Allah'a aittir. Çünkü Allah'tan başka galip yoktur. Şüphesiz Allah nurunu tamamlayacaktır. Şöyle ki, Yüce Allah Kur'an-ı Kerim'de Saf Suresinin 4. ayetinden 8. ayetine kadar şöyle buyurmuştur. Hiç şüphe yok ki Allah, kendi yolunda duvarları birbirine kenetlenmiş bir bina gibi saf bağlayarak çarpışanları sever. Hani Musa kavmine, ey kavmim, Allah'ın size gönderdiği peygamberi olduğumu bilip durduğunuz halde niçin bana eziyet ediyorsunuz demişti. Onlar yoldan sapınca Allah da kalplerini doğru yoldan saptırdı. Allah, fasıklar topluluğunu hidayete erdirmez.
Hani Meryem oğlu İsa, ey İsrailoğulları! Şüphesiz ben Allah'ın size benden önce gelen Tevrat'ı doğrulayıcı ve benden sonra gelecek Ahmet adında bir peygamberi müjdeleyici olarak gönderdiği peygamberiyim demişti. Fakat İsa onlara apaçık mucizeleri getirince, bu apaçık bir sihirdir dediler. Kim İslam'a davet olunduğu halde Allah'a karşı yalan uydurandan daha zalimdir? Allah zalimler topluluğunu hidayete erdirmez. Onlar ağızlarıyla Allah'ın nurunu söndürmek istiyorlar. Halbuki kafirler istemeseler de Allah nurunu tamamlayacaktır. Zalim, zorba, katil ve sözde İsrail terör devletinin yükselişinin arkasındaki küresel gücün en önemli enstrümanlarından biri ise ekonomik güçtür. Bu konuyu bir sonraki videomuzda ele alıp bu ekonomik gücün nasıl zayıflatılacağı hususunda bilgilendirmelere de yer vereceğiz. Lütfen İsrail'i doğrudan ya da dolaylı olarak destekleyen ne varsa bunlardan uzak durmaya çalışalım ve çevremizdekileri bilgilendirmeyi unutmayalım.